iki bin yirmi birin en son e, videosunu e, manidar oldu e, Tolga, Tolga Bey'le, Tolga İdikat'la yapıyor olacağız. E, Tolga Bey, nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok teşekkürler. Güzel bir güne denk geldi. Hem bir yılı kapatıyoruz hem yeni yılın heyecanı benim için de güzel oldu yani. Anlamlı bir gün oldu.
Valla vaktiniz için çok teşekkürler. Ben hemen hızlıca konuya gireceğim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi e, Emlakjet, şimdi Emlakjet'i konuşacağız zaten e, bayağı.
Tamam.
Ne yaptık, ne yaptınız iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi iki nasıl olacak diye öngörüleriniz ama e, çok kıymetli sizin e, iki bin yirmi birde gayrimenkul sektörüyle alakalı gördüğünüz neler var? iki bin yirmi ikide bizi neler bekliyor sizce?
Süper. Şimdi gayrimenkul sektörü tabii Türkiye'nin lider sektörü. Birçok başka yan sektörü veya alt sektörü de etkileyen bir iş. Açıkçası bir trilyon liraya yaklaşan bir satış hacmi olan anormal bir büyük bir büyüklük gerçekten. Türk insanı için de geleneksel bir yatırım aracı. Yani bizim toplumlarımızda işte ev almak yani hem bir statü göstergesidir, hem kendini güvende hissetme göstergesidir, hem de bir yatırımdır. Gerek kira getirisi, gerek uzun dönemde kazandığı gelirlerle ilgili. O yüzden gayrimenkul her şeye rağmen e, Türkiye'nin gündeminde hep yer almaya devam ediyor. Tabii iki bin yirmi bir çok enteresan bir sene oldu. Gerek pandemi, işte pandemiden sonra kapanmalar vesaire, üstüne yaz aylarında ciddi doğal afetler, işte yangınlar, seller vesaire, e, üstüne de üstlük bir de en sonunda da bu dövizdeki e, anormal volatiliteyle beraber e, gerçekten çok zor bir <laughs> seneydi. Ama gayrimenkul sektörü büyümeye devam etti. E, fiyatlar artmaya devam etti. E, satışlar da e, hiç geri kalmadı. E, geçtiğimiz ay bile işte yüz yetmiş sekiz bin e, konut satışı gerçekleşti. Bu seneyi biz gene muhtemelen bir nokta dört milyonun üzerinde e, sadece konut tarafında kapatıyor olacağız. Diğer gayrimenkulleri de ekleyince iki milyon işlem bandında bir işlem gerçekleşiyor olacak. Şimdi burada en büyük fenomen son dönemde işte bütün haberlerde de her yerde de görüyoruz. Neden bu fiyatlar artıyor? Nasıl bu kadar artıyor? Kiralar niye artıyor? Fiyatlar niye artıyor? Aslında bunun çok en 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 temel konusu son dört yıldır Türkiye'deki arz problemi. Yani dört yıldır ciddi e, bir arz eksikliği var, arz düşüklüğü var. Türkiye gerek nüfus e, artışı, gerekse hane yapısının değişimi sebebiyle, yani Türkiye'de bundan yaklaşık bir on sene önce bir hanede ortalama üç nokta altı kişi yaşıyordu. Şimdi üç nokta üç kişi yaşıyor. Önümüzdeki on sene boyunca bu üçün altına inmesi bekleniyor. Yani dolayısıyla gerek nüfus artışı, gerek hane büyüklüklerinin küçülmesi sebebiyle her sene yaklaşık dokuz yüz bin, bir milyon konut ihtiyacı oluşuyor Türkiye'de.
Bugün Türkiye'de yirmi dört milyon hane var. beş sene sonra bu rakamın yirmi dokuz milyon olması öngörülüyor. E bu ne demek? Yani beş milyon e, ilave ev demek. Hani kentsel dönüşümü falan katmıyorum.
Yani tabii.
Ben sadece ila, ilave evden bahsediyorum.
Tabii.
Ama dört senedir alınan ruhsat sayıları altı yüz binler seviyesinde. Ki ruhsat almak demek hemen inşaata başlamak anlamına da gelmiyor ama varsayalım ki hepsi başladı. E, zaten her sene bir dört yüz bin civarında e, konut açığı oluşuyor dört yıldır zaten. Şimdi bu daha da olmaya da devam edecek. Neden edeceğinden birazdan e, gireriz. Şimdi dolayısıyla herhangi bir ürünün arzı azalırsa fiyatı artar. Yani bu kadar <laughs> basit. Yani bu gayrimenkule özgü bir şey değil.
Evet.
Yani arabada da bunu görüyorsunuz. Yani her yerde bunu görüyorsunuz. Yani bütün ürünlerde bunu görüyorsunuz. Şimdi diğer konuysa talep hiç azalmıyor. Biraz önce bahsettiğim gibi bu demografik e, gelişimlerimizden ötürü. Burası genç bir nüfus, artan bir nüfus, işte daha e, küçük evlere e, yaşama, küçük evlerde yaşamaya alışan bir nüfus. Talep hiçbir zaman bitmiyor. Talep bunun üstüne bir de yatırımcılar şu anda piyasada çok varlar. İşte dolara karşı para kaybetmemek adına, işte uzun vadede kira getirisi elde etmek adına yatırımcıların her zamandan her zamanki oranlarından daha yüksek bir oranda piyasada olduğunu görüyoruz. Bitti mi bitmedi. E bir de yabancıların e, gerek vatandaşlık almak için, gerek yatırım yapmak için e, daha zor coğrafyalardan e, Türkiye'ye akın ettiğini görüyoruz. İşte gerek Arap coğrafyası, gerek e, İran coğrafyası, gerek şimdi Afganistan, e, yarın bir gün Çin, e, ciddi bir e, Türkiye'ye e, talep var.
Evet.
E bir de döviz e, değerlenince bu sefer gurbetçiler de e, aktif olmaya başladı.
Tabii.
E şimdi talep hiç bitmiyor buraya. Şimdi bir şeyin arzı düşükse, talep de inmezse, e, bir de maliyetler artarsa, yani şu anda hepimiz duyuyoruz.
Ya, fiyatlar.
Yani biz normalde e, arsa haricinde bir gayrimenkul inşaatının metrekare maliyeti yaklaşık iki bin sekiz yüz liralardaydı geçen sene. Şimdi dört bin dört bin beş yüz liralarda. Yani dolayısıyla e, arz yok, talep çok, maliyet yükseldi, e, fiyatlar artıyor. Bu kadar basit.
Aynen.
Yani bir de e, finansman da artık düşük değil. Yani şu anda sadece kamu bankalarında düşük finansman bulunabiliyor ama ki onlar da herkese vermiyorlar.
Hı hı.
Yani çok e, limitli bir kitleye oradan kredi çıkıyor.
Tabii.
E, onun haricinde özel bankalarda konut kredi faizleri yüzde bir nokta dokuz, yüzde iki seviyelerinde ki bu hani çok yüksek bir rakam.
Evet.
E şimdi bunların hepsi birleşince fiyatlar artıyor. Ev alamayanlar da ne yapıyorlar? Kiraya yöneliyorlar. E, kiraya yönelince ne oluyor? Bu sefer yine arz talep meselesi.
Fiyatlar.
Ev yok, talep çok. Bu sefer de kira gelirleri artıyor. Bu fenomen değişecek mi? Sinan Bey, hiç sanmıyorum. Bunu, bu fenomenin ben e, iki sene boyunca değişeceğini öngörmüyorum. Çünkü gayrimenkulde nasıl diyeyim yani bir domates yetiştirmek gibi bir şey değil. Yani bir ev yapmanız en azından yirmi dört ay, hatta çoğu durumda otuz altı ay. Yani bugün herkes işi gücü bırakıp ev yapmaya başlasa otuz altı ay sonra belki bir konuttan, konut stoğundan bahsediyor olabiliriz. Dolayısıyla bu iş, ya bu, bu trend devam edecek diye düşünüyorum iki bin yirmi ikide de e, diyebilirim. Yani iki bin yirmi biri böyle geçirdik. E, çok değişik, e, gerçekten herkesin kendini konumladığı, fiyat artışlarını gördüğümüz e, bir sene olarak geçirdik. Ama sektör büyümeye devam ediyor.
Bir de enteresan bir şey var. Yani hani bu pandemiyle beraber e, her ülkede benzer bir şey var. Benzer bir görüntü var.
Tabii.
Yani işte Amerika'da çok takip ettiğim gayrimenkul danışmanı arkadaşlarım var.
Tabii.
Onlarla sohbet etme şansım oluyor. Hep aynı şeylerden bahsediyoruz. Hatta orada durumlar daha da feci. Yani hani e, konut kredileri de yüz, şeyden yüzde üçlerden falan bahsediyorlar ve e, buna rağmen e, inanılmaz işte hani fiyat yükselmeleri, gene kiralarda çok büyük, büyük yükselmeler, bir de tabii pandemiyle beraber demografinin değişmesi, insanların başka bölgelere e, geçiyor olması da buna bir de tuz biber oluyor e, sizin saydığınız faktörleri. O yüzden şey benzer şeyler e, benzer ülkelerde farklı dinamiklerle de olsa var. Bunu gözlemliyoruz.
Tabii.
Ama çok güzel şey yaptınız, izah ettiniz gerçekten Türkiye'nin durumunu.